Herkese merhabalar. Bugün size bel fıtığında tedavi seçeneklerinden bahsedeceğim. Bel fıtığında tedavi hastanın şikayetinin şiddetine, sinir basısının derecesine ve yaşam kalitesine göre değişir. Bu faktörleri dikkate alarak her hastaya kendine uygun tedavi uygulamak gerekir. Bel fıtığının tedavisinde çoğunlukla kısa süreli istirahat, ağrı kesici ve antiinflamatuar ilaçlar ya da fizyoterapi ile hastaların şikayetleri geriler. Ancak daha nadiren bu tedavilerden fayda görmeyen hastalar için girişimsel yöntemlere ihtiyaç duyarız. Hangi girişimsel yöntemin uygulanacağını belirlerken hastanın muayene bulguları bize yol gösterici olur. Girişimsel ağrı tedavilerinde ilaç ve radyofrekans gibi yöntemler uygulanarak ağrı duyusunu kesmek asıl hedef iken cerrahi tedavide bası altındaki sinirin rahatlatılması amaçlanır. Hastanın sadece ağrı şikayeti varsa ya da ağrıya eşlik eden ek bulguları olsa dahi mevcut hastalıkları nedeniyle ameliyat olamıyorsa sinir blokları ve nükleoplasti gibi iğne ile yapılan girişimsel yöntemleri tercih etmek mümkündür. Ama ağrıya eşlik eden kas kuvvet kaybı ya da idrar kaçırma gibi şikayetler varsa cerrahi tedavi düşünülmelidir. Bu nedenle de bel fıtığına yönelik yapılacak bir müdahale öncesinde hastanın mutlaka bir beyin ve sinir cerrahisi uzmanı tarafından değerlendirilmesi önemlidir. Ve unutulmamalı ki bu tedavi seçenekleri birbirine rakip değil, doğru hastaya doğru zamanda uygulanması gereken ayrı etkinlikleri olan tedavi yöntemleridir. Herkese sağlıklı günler.